Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emre, Emre Baba'dan Yunus Emre. Sizinle tanıştığımda şimdiden memnun oldum. Arkadaşlar, sesim biraz yankılı gelebilir ama en fazla bu kadar yapabiliyorum. Ben şimdi söyleyeyim ne yapacaklarımı. Arkadaşlar, ilk başta ben oyun oynarken ilk başta Zula çekerim. Ama yazın şey gelecek, CSGO videoları gelecek ama o daha yazın alacağım oyunu. Sonra efendime söyleyeyim, Minecraft çekeceğim de o da kapışmalar falan yapacağız arkadaşlarımıza. Yani bir tane arkadaşım da 15 tatilde onun da kanal olacak, onu söyleyeceğim sonra. 15 tatilde Hexxit multiplayer çekeceğiz birlikte onunla, çok güzel bir şey video olacak. Bir sürü tabii ki de seri çekeceğiz. Sonra Gole, sonra 1.6 Counter Strike, sonra GTA San Andreas, sonra 2.5 online yok ama belki bazen çekerim çerezlik olarak. Teknik Launch'ı zaten ben bir üye olacağım. O zaman şey yapacağım. Şöyle böyle. Dediğim gibi bu kadar yani benim çekeceklerim. Zula oynayacağım. Zula'yı zaten bilenler varsa söyleyeceğim. Benimle oynamak isteyenler ama ben şunu söyleyeyim, ben her zaman giremem. Yani ben her zaman giren bir şey çocuk değilim maalesef. Onun için ödevlerim falan oluyor, böyle yazılar falan oluyor. Şimdi okulun haftaları olduğu için şimdi Adana'da yaşıyorum ben tabii ki de. Ya ben videoda yazarım. Yani açıklama kısmında var zaten benim nasıl bir olduğum yazıyor. Yani hakkında kısmında, özür dilerim. Yani şimdilik diyeceğim bu kadar. Böyle yapacağız, edeceğiz. Yine videolar çekeceğiz. Ne olur ne olmaz. Yani böyle bir gün tutmayacağım. Yani Facebook sayfamı bilmiyorum, paylaşır mıyım ben bilmiyorum ama yine bana videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok yine söyleyeyim arkadaşlar, benim şu Emre Baba büyük harflerle 0 abone var. Yani abone olsanız, videolarımı beğenirseniz çok iyi olur. Yani teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bu da benim ilk videomdu. İyi günler, iyi akşamlar ya da günaydın. Her ne olursa olsun saygılar, hürmetler. Bay bay.